Merhaba. Hazırlamış olduğum renklerle kodlama etkinliğimizde etkinliğimiz iki kısımdan oluşmaktadır. Birinci kısımda yukarıda görülen akışta bulunan adımlar aşağıdaki tabloya yerleştirilir. Ardından ortaya çıkan şekildeki sayı bu, bu kısma yazılır. Hemen hızlıca etkinliğimize başlayalım. Başlangıç yeri sol alt köşede belirtilmiş. Birinci adım iki adım ileri gitmemizi söylüyor. Daha sonra kırmızıya boya diyor. Ben de renkli kalem bulunmadığı için normal e, kurşun kalemle boyayacağım. Ardından ikinci adımda bir adım ileri gitmemizi ve kırmızıya boyamamızı söylüyor. Üçüncü adımda da aynı şeyi yapmamızı istiyor. Dördüncü adımda sadece yukarı çıkmamızı istiyor. Buraya bir şey yapmıyoruz. Sonra beşinci adımıza geçtiğimizde iki adım sola gidip kırmızıya boyamamızı istiyor. Ardından yukarıya gidip kırmızıya boya diyor. Yedinci adıma geldiğimizde sağa git kırmızıya boya diyor. Sekizinci adımda da aynı şeyi yapıyoruz. Dokuzuncu adımda yukarı gidiyoruz ve boyuyoruz. Onuncu adımda da aynı şeyi yapmamızı istiyor. On birinci adımda, on ikinci adımda da sola gidip birer kere boyama işlemi gerçekleştiriyoruz. Ortaya çıkan sayı pek e, belirgin boyayamadım ama iki oluyor. Aşağıya bunu yazıyoruz. Yine aynı etkinlik fakat farklı bir uygulama. Hemen hızlıca yapalım. Yeşile boyamamızı istiyor bu sefer. Ben yine kurşun kalem kullanacağım. Başlangıç yerimiz yine sol alt köşe olarak belirlenmiş. İki adım ileri gidiyoruz. Boyuyoruz. Sonra sağa git boya diyor ikinci adımda. Üçüncü adımda tekrar sağa gidip boyuyoruz. Dördüncü adımda yukarı git boya diyor. Beşinci adıma geliyoruz. Tekrar yukarı gidip bir boyama işlemi gerçekleştiriyoruz. Altıncı adıma gittiğimizde sola git yeşile boya diyor.
Daha sonra yedinci adıma geldiğimizde sadece yukarı çıkıyoruz. Boyama işlemi yok. sekizinci adımda sağa git boya diyor. Yeşile boya diyor. dokuzuncu adıma geldiğimizde yukarı git yeşile boya diyor. on ve on birinci adımda da bir kere sola gidiyoruz ve boyuyoruz. Ortaya çıkan sonuç gördüğünüz üzere üçtür ve bunu işaretliyoruz. Uygulamamız bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.